Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Akşama doğru yaklaşıyoruz artık. Karadeniz yaylalarını gezdikten sonra arkadaşlar köyümüze geldik ve ilk videomuzu bahçelerimizden çekiyoruz. Böyle fındık bahçemizden sebze bahçemize doğru gideceğiz inşallah. Fındıklar çok güzel arkadaşlar. Bahçemizin suyu akıyor. Depomuz dolmak üzere, sulamasını yaptım. Çok büyük kuraklık var arkadaşlar ama sağ olsun komşumuz Celal abimiz su verdi. Ondan suluyoruz bahçemizi. Az önce buraları suladım arkadaşlar. Biberleri, domatesleri, mısırlar doruk atmış.
Bu ablanın salatalığı salatalık vermiş.
Vermiş mi? Nerede salatalıklar mı?
Ufak ama daha yeni vermiş.
Ha, şu altta, evet.
Orada bir ufak vermeye başlamış. Ha bu biberi niye kırdın?
Hortum gırt.
Ha, bu kocaman olmuş ben yazık.
Bu bahçede bu kadar mısır olmaması lazım. Çok.
Şimdi koparlar biraz da. Hemen de
Biberler bayağı büyük büyüdü ama.
biberler güzel büyüdü de.
Bak şu taraflarda biber vermiş.
Güzel kolla da kırılmasın şimdi.
Biber dökmeye başladılar arkadaşlar. dört beş gündür burada yoğuz. Ey maşallah.
İyi, güzel olmuşlar.
Evet. Bamyalar.
Yalan. Niye haşlanmış böyle acaba, susuzluktan mı haşlanmış bile?
Bilmiyorum ki.
Fazla haşlanmış.
Suladık ama. Bamyalar da güzel olmuş arkadaşlar. Büyüyorlar. Çok güzel.
Bu acılara bak, şey sanki pas vurmuş.
Acılı. İşte yağmurdan da şey, yağmur değil.
Yağmur.
Sede.
Aa, aha bak acı ne güzel olmuş.
Bunlar da acur vermeye başladı. Küçük küçük
Az büyük olan yok mu?
başlamışlar arkadaşlar.
Bir taze taze yesek güzel olur.
Oradan al havlu yiyelim istersen.
Hangisi?
Bir tane olur mu?
Orada bir tane gördüm. O ne değilsen o bayağı ufak. Bir bakayım oradan.
Hangisi?
Onu mu diyorsun?
Yok ha bunu.
Bu ne?
Hı, küçük müdür?
O ufak ya. Başka yok mu acaba?
Öyle büyük yok. üç dört gün daha beklememiz lazım.
Bunlar yazıktır, o biraz daha büyüsün. Daha çok ufak.
Böyle bahçe, mısır bahçesinin içine doğru gidelim.
Şeylere bakacağız daha.
Bakalım kabaklar falan ne durumda, nasıl?
Altı gitmeden önce onlar önce olmuşlar. Oh, bunlar bayağı büyümüş.
Lahanalar tamamen kartladı. Geçen yağan yağmur iyi gelmiştir şeylere, değil mi? Koparıyor mu?
Ha, bu bayağı şey olmuş.
Kartlamışsa kopar mı?
O tohum olarak kalsın öyle ilk olarak da aşağıki güzel görünüyor onu.
Hazırla. Ha bu mu?
Onu alırım.
Bunu kır bakalım.
Bunlar bu sene bayağı da uzandı gidiyorlar buradan ya.
Bu taze herhalde, değil mi?
O taze görünüyor. Evet, taze. Şey olarak tabi daha ufak olsa daha şey olur da bu tazedir başlıyor.
Burunun getirdiklerinden büyük herhalde, değil mi?
Bir tane vardı şöyle de böyle büyük de. Bir tane farklı.
Mısırlarda koçan vermeye başladı arkadaşlar. Koçan mı denirdi buna? Ne? Yok, koçan değil. Neydi? Rece. Biz rece der.
Rege değil ama koçanda değil.
Koçan nedir? Olmuş halidir herhalde.
Olmuş hali olabilir. O şimdi biz ona ipek verdi derim.
Pek mi?
Ay, evet.
Ama rece de.
Aa bak.
Niye şey yaptın? Çekmeden kopardın. Çekimini yapalım koparırken de.
Daha varsa yaparız onları da.
Bu kadar çok ne yapacaksın? Neydi o?
Ha?
Rucüver miydi? Rucüver mi?
Mücver olur, kızartma olur, yemeği olur, her şey olur.
Rucüver. Ha bunlar siyah kabak mıydı bu tarafta?
Bunlar siyah kabak aynen burada. Yere
Bu, bak fasulyeler yine düşmüş ama.
düşmüş mü? Aşı
Onu ayırsan mı acaba? Bu gece sarılır.
sarılır, onları sarayım da. Poşet de almadım ki bunları koyayım. Poşet. Neyse bunları sarayım. Bunları
Bu beyaz şey mi?
ne?
Siyah kabağa benziyor bu.
Onlar şey kızartma da.
Kızartma mı?
Kızartma ama bu sene onlar uzadı gittiler. Çok uzun oldu.
Maşallah kuraklığa karşılık iyi oluyorlar ha.
Evet.
Ama bahçelere yetecek.
Bunlar burada dursunlar.
Aşağıdan inerdik, şey çıkardık.
Ha, oradan mı gidelim?
Hı hı. Ver bana bir elimden tutayım.
Bir yanında bunları götüremezsin ki. Neyse fasulye var ise o yana bu yana gider.
Bir koltuğa iki karpuz sıkmaz derler ama bunlar karpuz olmadığı için.
Bunlar karpuz değil, bunlar şey.
Şöyle koltuğumun altına.
Ben fasulyelerden ayrılan var ise bunu o yana bu yana gider.
Bunları bağlayayım.
Mısırlar bayağı yükselmiş ya hava. Bu kadar yükseleceğini ben zannetmiyordum. Geçen sene bu kadarken yağmur yağmış, yatmış mıydı?
Daha geçen sene sürekli yağdığı için daha uzundu.
Daha erken miydi?
Şöyle boyları.
Ha, bu beyaz kabak illaki değil mi şurada?
Bu beyaz aynı. Şimdi o yana çevireceğim aldım ki bu yola doğru.
Daha da şey yoktur değil mi bunda?
Ha? Kabak mı?
Ha.
Ya, şu anda yok herhalde.
Fasulyeler hep yayılmış ya.
Fasulyeleri bunları çevireceğim. Ha bu şeyleri misilleri rüzgar bulmuş herhalde.
Rüzgar mı acaba şey mi? Geyik mi?
Evet.
Hani geyik nerede şey yapmış?
Şey o kenardan aşağı bak ha burada.
Fındık kenarında değil mi?
Şimdi kenarı bir kenarı bir de ana buradan o yanasını yemiş.
Tellerden geçiyor demek.
Bak o aa, onu yemiş. Oradan aşağı orayı komple yemiş. Tellerden geçse tabi. Öyle diyorlar. Atlaymış mesela abla görmüş tellerden atlarken.
Kabağın doruğunu çeviriyor arkadaşlar ki yola doğru gitmesin.
O yola gitti mi?
O fasulyeden beri al, mısırdan beri al ki fasulyeye gitmesin. Öyle değildi ya.
Ha böyle gitsin de.
Ağırdan demiştim ama fazla büküldü.
O, olsun bükülmez. Ha büküldü mü?
Şu ayağının yanında nahlı.
Ha böyle.
Hı hı.
Ya onun dorunda bir ufak var ama o olmaz herhalde kabak. Fındık kadar orada var.
Şunlar da bayağı olmuş. Bunlara şey falan dikilmesi gerekiyor mu hava?
Yok onu hiç bilmem. Biçilmez tahmin.
Neydi bunun adı?
Şey. Göreceğim.
Görüce mi?
Hı hı.
Hep unutuyorum. Seyrek şey yaptığımız için.
Aa, bak buraların fasulyelerini hep yemiş. Bak.
Arkadaşlar tellerden geyik gelmiş. Fasulyeleri yemiş buralarda.
Hepsini yemiş. Yani koparmazsa yine olur, bir şey olmaz da inşallah çilekli çilekli de
Bu kara kabak buradan uyana ne güzel gidiyor maşallah. Acaba verecek mi kabak?
inşallah verir.
Bak ne yağmur olmadığı halde yine hava boy vermiş gitmiş, bir şey yok.
Ne?
Kabak.
Kabak mı?
Hı. Buralarda fasulye var yine.
O içine çapa yaparken atmıştım ya onu.
Ha.
Kabak yok mu? Siyah kabaklarda yok.
Bunlar şimdi vermez. Bu düşecek ama.
Bunu ben alayım da. Belki daha bunda bir tane var mı?
Bunları ne çok yemiş. Budamış hep ya.
Burayı yine iyi.
Yapraklarını yemiş ama.
Ha?
Yapraklarını yemiş hep.
Yapraklarını yiyor ama işte sürekli de yedi mi? Olmaz ama. Nasibimiz varsa bizimki de kalır. Yoksa bir şey. Tabii ki oldu mu hep olsun.
Bunu da biraz çevireceksin.
O da uyanaysa onu da çevireceğiz.
Bazı mısırlar güzel olmuş.
Hangi ha bunlar mı çeviriyorsunuz?
Yakında.
Bunlar aşağı doğru gidiyor. Gitsin.
Aşağıda hafif böyle sağa doğru gerekir mi?
Biraz biraz daha gitsinler. Çeviririz. Şey, tele kadar gitsin olmaz.
Birbirine çok sık olmaz.
Bu da tam fasulyenin üstünden geliyor.
Oraları da yemiş mi? Bu tarafa gelmemiş, oraları yemiş. Nasıl oluyor?
Kenarı yemiş işte. Buradan böyle girmiş. Aşağıdan mı girmiş, yukarıdan mı? Nereden girmişse buraları komple yemiş.
O yandan gelmiştir belki de.
İlla şu fındıklık tarafından geçmiş. Buraya girmiyordu. Buraya da bir sene başladı bilmiyorum.
Ha bu kara kabağı da çevir o tarafa. Dönmüş mü?
Ha?
O tarafa mı gidiyor kara kabak?
O yana biraz dönmüş ama.
Ama buralar çok sık. Bunlardan yine bir kavurma yapsak mı?
Arkadaşlar değil mi?
Bak bu incir.
Yeter
İncir ne güzel oldu hava. Alçak.
Dur ha uyansını da güzün öyle kısa keseceğim.
Yavaş bak şey olmuş.
Öyle kısa kesilen güzel olur.
İncir vermeye başlamış.
He?
İncir vermeye başlamış.
Olsun kesilmez.
Yok. Ha bunu mu diyor?
Aha, o yüksek oldu. Böyle alçak oldu mu daha
Alçak oldu mu? Alçak toplarız he mi?
alçak fazla uzanmaz ha.
Onu budayacağız nasip olursa böyle hava. Büyütmeyeceğiz. Bunları da yemiş bak.
Yemiş buraları hep yemiş.
Dediğim gibi. Nasibimizde varsa olur. Olur bu yemese çok güzel olur. Hemen güzel olur da. Sürekli sürekli işte. O zaman da olmaz.
Giresun fındıklarında bir bakalım buralar. Oradan geçmiyor.
Niye?
O şeyden heh, bilmem sen bilirsin, kapısını aç geç istersen.
Buradan geçmiyor mu kapı?
Aç da geç, kapatırsın.
Buradan geçsin be. Kapı koymuşuk ya buradan geçmek için.
Hay maşallah. Bak bunlara direkt vurulması lazım. Ha. Ha bunları koy oraya da dönerken alırız. Armudu da bakalım aşağıdan. Baksana bu bari. Bu besleyemez ki kendisini bu kurakta.
Ha buna baksana yere inmiş. Bunları kaldırmak lazım işte.
Evet onlara
Bu tamamen yere inmiş.
ince ya eğleyemiyor. Bak çevir bakalım var mı? Giresun fındığı kolay kırılır.
Vurmazsın bak bak.
Evet çok güzel maşallah.
Buralarda var idi bunlara dayak vermek. Ha orada bir tane var, onu alacağım da.
Küçük müdür?
Ha o yerdekini. Onu kaldıralım biraz. Bu yanda şeylerden olur Yılmaz. Yağmuru ısladık ya.
Evet.
Burada güzel var böyle.
Bu yağlılar hemen hemen kurtardı artık.
Onlardan götürüp vurmak lazım. Bu büyük gelir mi acaba?
Yatık. Ama uzun o baya.
Fazla kaldırma. Bu bayağı uzun zaten buraya. Eğilmesine bak.
Hı. Tamam bak ne güzel oldu.
Evet. Ya buna baksana. İnşallah olur.
Bir kazık dalda bir elma fındık mı?
Giresunlar artık tamamen kendini gösterdi ya. Şunlar çakıldak arkadaşlar. Çakıldaklar da zaten daha iyi.
Bu sene yaşlı takıldaklar da sanki fazla yok. Gençlerde daha var.
Elma. Elma olmuş ama. Seyrek var ama olmuş ha. Şunları alalım mı?
Alalım da bu oldu mu birden zaten şey yapayım. Ana bu zaten düşecekti. Bu da bu ufak ama tam olmuş.
Ya bakayım yeniyor. Ekşi mi?
Aynı olduğu zamanki gibi.
Şu taraflarda da var mı?
Zaten biraz biraz ekşidir ya.
Bu zaten biraz ekşi oluyor. Ha? Ya bunu da alsak mı?
Evet.
Şunu da ben alayım. Bu da sararmış bak.
Kararmış ama burtlu falan değiller herhalde. Öyle bence.
Hmm.
Tam yemek.
Yumuş, yumuşamamış da hala. Bak burada ihlamur fidesi var. Bunu unutmamak lazım.
Fadime ablaya, Fadime ablaya verdik onu. Fadime abla istedi ya. Bu armut da hiç yok.
Hiç yok değil mi?
Aa. Bak onda var. Uyanışında vardı. Bunda hiç yok.
Bunda da hep şeyli ama bozuk.
Hurmalarda da hiç bir tane bile kalmamış.
Kalmamış mı?
Aa.
Ne biçim vardı hava?
Hiç ilaçlık bile yok.
Nasıl oldu öyle?
Aha. <laughs>
Baksana yer kupkuru dökülü.
Bunlar hep hurma yediler.
Ama ne çok vardı değil mi?
Tabii ki vardı. Doluydu işte. Tabii da bir tane var ama burada. Kalmış.
Yok, işimiz yok kadar da almışlar.
Buralarda hiç yok zaten. Şu armudu bakalım ama daha olmamıştır.
Hamsiye erikte bakalım da varsa kompostu yaparız. Olmuştur o şimdi varsa değil mi?
Olmamıştır ya.
Olmaz mı?
Ha, bu armuda bir bakayım. Bu olmamış değil mi? Olmamıştır.
Yok olmaz. O daha olmaz.
Erken olur ama daha olmamış.
Bu yarıkta da yok.
Döküldüler de.
Var ama olanlar olmaz. Olsa da hemen toplanmaz. Var. Bayağı var üstünde.
Nasıl?
Bayağı var üstünde diyorum.
Var mı?
Bayağı görünüyor da. Daha çok ufak bunlar. Ben bilirim bu şimdi olur. Şimdi olmaz demek.
Yok. Bunu tutsam görünmez, gözükmüyor zaten.
Yok görünmüyor böyle. Yapraktan ayırt olmuyor ama epey var.
Evet arkadaşlar. Karadeniz turundan sonra bahçelerimizi şöyle bir gezdik. Evin altındaki. Yukarı bahçeleri de gezeceğiz nasip olursa. Oralarda bir çekim yaparız. Sizlere hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.